Değerli kardeşlerim, aşure günü niye kıymetlidir ve nimeti niye boldur biliyor musunuz? Söyleyelim tek tek. 1. Hazreti Adem'in tövbesinin kabul olduğu gündür. Hazreti Nuh'un gemisinin tufandan kurtulduğu gündür. Hazreti İdris'in bedeniyle göğe yükseltildiği gündür. Hazreti İbrahim'in ateşten kurtulduğu gündür. Hazreti Musa'nın ve kavminin Firavun'un zulmünden kurtuldukları gündür. Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf'un 36 yıl sonra kavuştuğu gündür. Hazreti Eyyub'un hastalığından kurtulduğu gündür. Hazreti Yunus'un Yunus balığın karnından kurtulduğu gündür. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği gündür.